Nihayet dergi sunar. Eğitimde, kültürde kazanılamayan istiklal ve istikbal mücadelesi kaybedilmeye mahkumdur. Yusuf Kaplan. Türkiye henüz kendine gelebilmiş değil. Ülke urlarından kurtulmayı başaramadı hala. Urlardan kastım derin devlet dediğim statükonun ruhu. Bu ülkenin ruhu değil elbette. Aksine asırlarca devleti şekillendirmiş ama devleti aliye çökünce suyun yüzüne çıkarak küresel konjonktürün doğrudan veya dolaylı desteğiyle ülkeye vaziyet edecek konuma yerleşmiş ve veya yerleştirilmiş, bu ülkenin ruhunu yok etmeye and içmiş bir şebeke. Bu ülkenin değil, küresel sistemin çıkarlarını koruyan masonik, baronik bir şebeke bu. Ülkenin ekonomisine, hariciyesine, köklü kurumlarına, bürokrasisine hakim bir yapı. Eğitime de bütünüyle hakimler ve bu ülkenin kültürüyle, medeniyet iddialarıyla kavgalı ya da ilişkileri bütünüyle kopmuş, mankurtlaşmış kuşaklar yetişen ülkedeki yabancı okulları, bu ülkenin kremasını yetiştiren okulları bunlar kontrol ediyorlar. Maskeler. Tatlı su frengisi denirdi bunlara 25-30 yıl öncesine kadar. Ama şimdi beyaz Türk oldular. Medyayı, kültür hayatını da kontrol ettikleri için ayartıcı bir manevra yaparak beyaz Türk gibi yabancılaştırıcı, ötekileştirici olmayan, aksine en üst sınıfa ait, cazip, özenilen bir yüksek sosyete kesimi gibi bir etiket de buldular kendilerine. 350 masonik, baronik aile ülkenin ekonomisine hükmediyor hala. Kültürüne, entelektüel hayatına, sanatına hakim ve aralarına kara Türkleri yaklaştırmıyorlar bile. Ama her türlü ayrılıkçı tipi el üstünde tutmasını biliyorlar. Onları maske olarak kullanıyorlar. Küresel sistemin sözcülüğünü ve gözcülüğünü yaptıkları anlaşılmasın diye haklar, özgürlükler, laiklik, kemalizm savunuculuğunun bayraktarlığını bunlar yapıyorlar. Doğrusu onlar bunlar diye ötekileştirici gelebilecek bir dil kullandığım düşünülebilir. Hayır. Ben bu adamları takdir ediyorum. Yüreğim yanıyor bu ülkenin çocuğu olarak ama bu ülkenin has çocuklarının sadece birbirlerinin altını oymakla meşgul olduğunu, sen ben davası gütmekten başka bir şey yapmadığını, maalesef malı götürmeye baktığını, her tür güce taptığını görüyor, kahroluyorum ve bu ülkenin masonik, baronik şebekelerine söyleyecek bir şey bulamıyorum. İçeride kan kaybediyoruz. Bu ülkenin derin devletinde gedik açıldığını, dağıtıldığını düşünüyorduk. Ama bu konuda mesafe kat edildi mi, kat edilmedi mi bilmiyorum. Ama bir anlaşma yapıldığı anlaşılıyor. Ülkenin kreması masonik, baronik şebekelerde. Ülkenin kaymağını onlar yiyordu.
Şimdi kaymağı az da olsa paylaştıkları anlaşılıyor. Olan bu, değişen bu. Sistemi değiştirmek için yola çıkmıştık biz. Bizi sistemin kölelerine dönüştürmek üzere olduklarını, bütün ilkelerimizi, ölçütlerimizi etkisiz hale getirdiklerini görüyor, kahroluyorum. Kültürde bir şey yapamıyoruz. Bu masonik, baronik şebeke tam anlamıyla iktidar. Nefes aldırmıyor. Eğitimde elimiz kolumuz bağlı. En güçlü eğitim kurumları masonik şebekenin kontrolünde. Eğitim Bakanlığı'na da onlar çeki düzen veriyorlar. Bu ülkenin 1000 yıllık kültürünün altını oyuyorlar. Bu ülkenin genç kuşakları mankurtlaştırılıyor. Biz bu ülkenin fikir ve oluş çilesi çeken bir avuç insanı bu işe neşter vurulması gerekir diye haykırıyoruz sadece. Bir avuç insanı dedim ama sadece ben miyim yoksa uykuları kaçan? Sormadan edemiyorum özür dileyerek. Ama dışarıda iyiyiz. Sanıyorum ülkenin derin güçlerine ve bu derin güçlerin bağlantılı halinde oldukları küresel statükoya en iyi cevabı dışarıda dış politikada verebileceğiz. Nitekim Libya'da ülkenin seçilmiş yönetiminin daveti üzerine gösterdiğimiz muazzam askeri ve stratejik performans göz doldurdu. Mavi Vatan fikri üzerine geliştirdiğimiz stratejiler, Doğu Akdeniz'de dengelerin belirlenmesinde bizim kilit ülkelerden biri haline gelmemizde çok önemli bir rol oynadı. Erdoğan'ın liderliğinin, Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu'nun yılmaz gayretlerinin, savunma sanayinde elde ettiğimiz gelişmelerin bu noktaya gelmemizde göz ardı edilemeyecek payları var. Sosyal medyada Libya'da elde ettiğimiz başarıyı paylaştığımda yemediğim hakaret ve küfür kalmadı. Bu kadarını beklemiyordum. Adam ülkesiyle gurur duymaz mı? Bu ülke bizim, hepimizin. Çok kritik bir süreçten geçiyoruz. Korona sonrası büyük bir küresel ekonomik kriz ve ardından küresel çatışmalar bekleniyor. Türkiye'de de bunun yansımaları olacak. Korona ile mücadelede örnek bir başarı ortaya koyduk ama zaaf gösterirsek ülkenin kaosa sürükleneceğini, birilerinin işlerin kötüye gitmesi için ellerini ovuşturduklarını görüyoruz. O yüzden toplum olarak virüse karşı alınan tedbirlere ve kurallara uymak zorundayız. Yoksa birkaç haftadır içine girdiğimiz rehavet ve artan vaka sayıları sürdürülebilir değil. Birileri pusuda bekliyor ülkeyi kaosa sürüklemek için. Bu ülke hala bu ülkenin has çocuklarının elinde değil. Dışarıda çok büyük bir başarı var ama içeride kan kaybediyoruz. Niçin? Kültüre, eğitime, sanata, bizim medeniyet dinamiklerimizi nakşedecek kuşaklar yetiştiremediğimiz Aksine genç kuşaklarımızın gözümüzün içine baka baka mankurtlaşmalarına göz yumduğumuz için. İlgilileri uyarmak zorunda hissediyorum kendimi bir kez daha. Eğitimde, kültürde, medyada, fikir ve sanat hayatında kazanılamayan istiklal ve istikbal mücadelesi kaybedilmeye mahkumdur. Vesselam. Nihayet dergi sundu. Yusuf Kaplan.